Gel. Gel. Evet kuzum. Evet, evet. Sizin gibi temizlik hastası kedilerin çöpte olması, çöpten beslenmek zorunda olması ne kadar acı. Ses de çıkmıyor, kurban olurum. Gel, gel bakayım, gel. Gel kuzum, gel. Gel kuzum, dur, dur kuzum, dur, dur. Dur, dur kuzum, dur kuzum. Sakin ol, sakin. Hı, sakin ol. Benim güzel kuzum benim, gel. Gel arkadaşın da gelsin bakayım, gel hadi. Gel. Gel, sen de gel, gel. Gel. Gel kuzum, gel. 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 Aferin. Gel kızım, gel. Gel oğlum. Gel güzel kızım, gel. Gel bakayım, gel. Gel. Heh. Hadi bakayım. Gel. Gel kızım, gel. Gel, gel. Burada, buradan koku buradan geliyor, gel. Gel, gel, koku buradan geliyor, gel. Gel hadi. Buradan, buradan, koku buradan gel, gel. Gel hadi gel. Burada koku. Gördün mü? Gördün mü? Öteki pisi nerede? Hadi bakayım. Hadi Allah'a emanet olun. Bak bak bak, oradaymış o da. Gel kuzum, gel gel gel. Gel, kemiği aldı gidiyor yazık. Dur, dur getiriyorum. Nesibem benim. Gel. Gel hadi. Koş. <laughs> Hemen de biliyor yerini. Koş. Çocuklardan korkma, gel. Gel. Gel bakayım. Gel Nesibe. Gel kızım. Evet kızım, evet kızım, evet kızım. Senin için evet gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel kızım benim. Güzel kızım benim. Al, al bakayım hadi. Hadi kızım, hadi. <laughs> Gel kızım hadi, hadi gel. Gel. Gel bakayım. <laughs> Hadi afiyet olsun kızım. Koş, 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 koş. Gel kızım, gel. Gel bakayım, gel. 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 Gel kızım. Gel. Kaçma, kaçma, gel. Gel, kaçmayın, gel. Gel buraya bırakıyorum bak, gel. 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 Gel kızım, buraya bırakıyorum bak, gelin. Gelin, gel, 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 gel benim kuzum, benim kuzum, güzel kuzum. Hadi bakayım. Hadi. Aynı, aynı, ikisi de aynı, hadi. Hadi. Gel kızım, sen de gel. Maşallah, hadi doyur karnını.
Gelin bakayım. Gelin. Analı kızlı. Analı kuzulu. Gelin bakayım. Annem sen nerelerdesin? Annem sen nerelerdesin? He? Bebeğinin birisi kaldı zaten. Öteki bebekler gitti zaten. Gel gel. Sen şuradan ye. Sen şuradan ye. Aferin. Aferin. Analı kuzulu olsun şöyle. Analı kuzulu videomuzu çekeyim. <laughs> Maşallah maşallah. Annem annem. Güzel annem. Ne güzel bebekler yapıyorsun sen var ya. Maşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Gel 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 annem. Gel annem. Gel, bebeklerini gördüm. Bakalım bebeklerini. Aman aman kaçışıyorlar bebeklerin. Anam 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 gördü bebeklerini. Gel annem benim. Güzel annem benim. Sen niye geveze, gevezelik yapıyorsun? Hangi kuş bu? Bakayım. Bak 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 bak. Geveze kuşa bak. Gel gel annem gel. Keşke bebeklerin de gelseydi ya. Keşke bebeklerin de gelseydi. Bebeklerini de görürdük. Güzel annem benim. Tatlı annem benim. Şeker annem. Bak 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 bebeklerine bak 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 bak. Oradan bakıyorlar bak. Bak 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 bak. Kaç tane var? Üç tane gördüm. Üç tane mi? He? Şuraya koysak uzatsak nasıl olur? Şuraya uzatabilirsek. Uzatamayız ki oraya da. Bebekler de yesin.
Ya.
Yatsın.
Abi ben titiz adamım, tüyleri dökülüyor, ben nefret ediyorum.
Benim hanım da titiz. Bizim evde üç tane var.
Abi o ben asla asla yaşayamam, kedi köpekle yaşayamam ben.
Biz de onlarsız yaşayamayız.
Ya işte Allah'tan korkmasa
Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz de bakmış evinde. Ee, biz Peygamber Efendimiz'den daha mı üstünüz?
evde doğru ama. Yani her yere böyle tüyleri niye dökülüyor?
Olsun, tüy olsun abla. Bunların getirdiği bereket.
İşte diyorsun ben balkona ne kadar önlem aldım. Görüyor ki bir bakın geliyor ki kedi girmesin diye.
Niye önlem alıyorsun? Niye önlem alıyorsun? Yazık. Girsin abla. Bunların, bunların, bunların bereketi, bunların bereketini hiçbir şeyle bulamazsınız.
Yavruladı görün dedik yavrular. Üç tane daha fareleri yesin, fareler fink atıyor bahçede.
Fareler de yiyor, fareler de yiyor. Eğer bunlar olmasa yavruyken yiyorlar farelerini.
Keşke yese. Ya İnşallah öyle fink atıyor şurada.
Eğer bunlar olmasaydı bak.
Orada delik açmışlar kocaman fink atıyor fareler.
Eğer eğer bunlar olmasaydı her tarafımız fare olurdu. Bunlara dua et yani.
Doğru söylüyorsun da.
Heh, ben ineyim şu yavrulara da mama vereyim birazdan, dur. Şuradan in, iniliyor değil mi?
Nasıl?
Şuradan in, şuradan mı iniliyor?
Buradan iniliyor. Evet, yavrunun biri orada.
Ha. Ha, görüyorum, görüyorum yavruları, görüyorum, görüyorum.
İşte kırıyorlar.
Görüyorum, görüyorum. Dur bakayım. Gel. Gel, geldim. Hadi bebeklerin yanına gel. Gel. Nerede bebeklerim? Nerede bebeklerim? Bakayım. Heh, nerede bebeklerim? İçeri mi kaçtılar? Gel şuraya koyayım da gel. Gel bebeklerin de yesin. Gel bakayım. Gel. Gel hadi çağır bebeklerini hadi. Çağır bebeklerini gel. Gel bakayım. Gel kuzum benim gel. Anam bebeklerine sen kemik mi yedirdin? Onlar kemik yiyemez ki kuzum. Bebeğim, dur sana da vereyim dur da. Korkma tamam mı? Sana da vereceğim dur. Korkma gel. Gel bakayım korkma gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum. Güzel gözüm gel bakayım. Gel. Arabanın altında ye. Tamam mı? Yağmur yağar şimdi. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi bakayım. Gel. Gel kuzum gel.
Güzel gözlüm benim. Maşallah. Ye kuzum hadi. Bana mı geldiniz? Bana mı geldiniz? Ay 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 bebeklere bak. Oy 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 oy. Oy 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 bebeklerime bakın. Bebeklerime bakın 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 bakın. Gel gel bakayım. Gel bakayım gel. Aman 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 aman. Aman güzel bebeklerim benim. Gel gel bakayım. Gel gelin bakayım gelin. Gelin. Gelin gelin. Gel gel bebeğim gel bebeğim gel. Hepinize var hepinize gel. Gel gel hepinize var hepinize var. Gel dur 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 dur. Dur bakayım dur bakayım dur hepinize var gel. Gel gel bebeğim sen de gel. Gel sen, sen buradan gel gel. Sen de buradan gel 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 bakayım gel. Hadi hadi maşallah. Maşallah maşallah bebeğim yanında var hemen. Heh. Aferin bebeğime. Aferin benim bebeklerime. Benim güzel kızlarım. Maşallah. Günümüz sizinle harika başladı kızlar. Maşallah maşallah. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Sayam gelmiş. Sayam gelmiş. Hoş geldin Sayam. Gel kızım. Gel. Gel. Ben de limonatayı gördüm. Limonata gördüm bir tane. Seni görmemiştim. Gel bakayım gel. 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 Gel Sayam. Gel gel bakayım gel. Gel Sayam gel. Gel şuraya. Gel. Konteynerin altına gel. Gel. Gel bakayım. Gel kızım. Gel benim güzel kızım, benim Sayam, benim akıllı kızım, benim minnok annem, benim küçük annem. Gel buradan, buradan gel, gel, gel bakayım gel. Buradan hadi buradan kızım gel. Güzel kızım benim gel. Gel bakayım gel. Gel sen de gel, gel, gel sen de gel, gel. Tamam tamam seveyim, seveyim. Dur da, dur, dur, dur. Burada yaş mama vardı, buradan yeseydin. Ha. Hı. Şu abiye de verelim tamam mı? Gel, gel abim, gel. Gel bakayım gel. Heh, gel abim. Ay, oy, oy. Ha, bu benim sevgi kelebeğimmiş. Gel bakayım. <laughs> Gel. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah oğluma. Maşallah güzel oğlum. Gel gel burada bak seninki de burada gel. Gel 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 kuzum. Gel nereye gittin? Gel burada seninki burada gel. Tamam bırak sevgi gösterirsin şimdi gel. Gel bakayım gel gel. Gel gel kuzum. Koş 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 sen de koş gel. Koş hepiniz gelin bakayım gelin hadi. Koş sen de koş. Gel Karaca sen de gel. Limonata nereye gitti? Heh, limonata. Ben de seni arıyordum. Limonata gel bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. Heh, aferin. Aferin güzel oğlum limonum benim. Gel, gel hadi. Hadi, hadi. Hadi Sayam benim. Hı. Doyurun güzelce karnınızı. Hadi limon. Hadi bakayım. Gel. Koş, gel. Gelin. Hayta. Gel oğlum. Gel. Gel arabaya gel. Hayta. Gel. Hayta İsmail. Gel bakayım. Gel. <laughs> Öteki Hayta nerede? He, kardeşin nerede? Gel oğlum. Gel hadi. Hı. Şöyle yapalım. Şöyle dağıtalım ha. Etleri dağılsın. Hadi bakayım.
Maşallah oğluma. Hadi Allah'a emanet olun. Gelin. Gel, gel annem. Gel annem, senin bebeklerin mi bunlar? Bunlar senin bebeklerin mi? Hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim, ne güzel bebekler yapmışsın. Gel bakayım. Gel bu tarafa geç, gel. Gel. Gel bakayım. Gel bebeklerine bakalım. Bak bak düştü düştü bebeklere bak. <laughs> Gel gel buradan vereyim gel. Gel. Anam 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 bebeklere bak. Anam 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 bebeklere bak. Maşallah maşallah. Ha, şunun içine düşmesinler bir de. Eyvahlar olsun. Aman ha aman ha bunun içine düşmeyin. Gel annem. Gel annem şuradan vereyim. Gel annem gel. Nereden vereyim annem? Annem geçemiyorum ki o tarafa. Heh, şuradan geçiyorum. Tamam. Tamam buradan buradan vereceğim şimdi sana dur. Dur bakayım dur. Dur. Gel. <laughs> Kapıyı dolaşıp geliyor. Gel gel. Gel. Dolaştın da mı geldin? Tamam tamam annem. Tamam tamam sana tamam tamam annem tamam tamam bebeklerine süt olacak. Bak şimdi gel. Hadi sen buradan gel. Şuradan da bebeklerine verelim tamam mı? Bak bebiş bekliyor orada bak bak bak. Bak. Gel. Heh. Şuradan verelim. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bakayım. Gel. <laughs> Dur içeri girmeye çalışayım. İçeri götürüyorum. Bebeklerini de götürüyorum mama. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. Heh. Şuradan şöyle koyalım. Bebekler gelsin yesin. Hı. Tamamdır. Bak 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 o da oraya çıkmış yiyor bak. Maşallah benim uyanık kuzuma. Maşallah maşallah. Dur kuzum biraz daha vereyim sana dur. Hı, maşallah. Dur kuzum. Biraz daha getirdim kuzum dur. Dur. Korkma bak biraz daha getirdim. Al. Heh. Kaçma kaçma gel. Gel. Gel hadi. <laughs> Hadi afiyet olsun. Allah'a Mecnun oğlumla yemekteyiz. Çok Mecnun. Leyla'sını arayan Mecnun gibi. Bana sarıyor. Siyancı. Siyancı. Ne arıyorsun kızım? Hadi git bak orada bak. Mama koydum buraya bak. Sen çok yedin de. Gene de aklında kalmasın, bundan da ye hadi. Maşallah. Ne bulsa yiyor kızım benim. Doydun mu? Abla doydun mu? Doydun mu abla? Hı. Mecnun. Oğlum. Mecnun oğlum. Gel. Gel güzel oğlum benim. Mecnun'um benim. Keşke bir yuvan olsa. Güzel oğlum benim. Oh. Mecnun. Yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Ha oğlum benim. Hı. Oh. Mama koymuştum. Bebekler gelmiş. Hey ya Rabbim, bir sürü bebek gelmiş. Anneniz kim sizin? Anneniz nerede? Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Kaçmayın, tamam mı? Tamam mı güzelim? Kaçmayın, size yaş mama getirdim bak. Size yaş mama getirdim. Kaçmayın. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Hey ya Rabbim gel.
Annem, sen bebeğini mi koruyorsun annem? Annem sen bebeğini nasıl güzel koruyorsun? He? Sen bebeğini ne güzel koruyorsun? He? Diğer kedileri yanaştırmıyorsun. Bebeğini koruyorsun sen. Sen ne güzel bir annesin. Öteki bebeklerini de niye çağırmadın? He? <laughs> Hadi gelin.